Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Windows'ta güvenlik duvarını kapatmayı göstereceğim. E, Windows sekiz, Windows X P, artık Windows sekiz nokta bir, Windows yedi bütün herkes bu şekilde yapabilir. E, hani bu peki ne işinize yarayacak? Eğer diyelim Minecraft'ınız orijinal değilse ve Hamachi'den bir server'a bağlanacaksınız. Eğer güvenlik duvarınız, Windows güvenlik duvarınız kapalı değilse o e, server'a bağlanamayabilirsiniz. Peki nasıl kapatacağız? E, Windows yedidekiler başlata girip oradan denetim masasını açabilirler. Windows sekizdekiler buradan arama kısmından denetim masasını açabilirler. Veyahut da buraya sağ tıklayıp buradan denetim masası diyebilirler. E, kısacası benim yaptığım gibi. Sonra e, karşınıza bu şekil e, bir yer gelecek denetim masasını açtığınız zaman. E, buradan sistem ve güvenliğe giriyorsunuz. Karşımıza yine bu şekilde bir yer gelecek. Buradan Windows güvenlik duvarı diyoruz. E, bu sefer karşımıza bu şekilde bir yer gelecek. E, sol taraftan buradan Windows güvenlik duvarını etkinleştir veya devre dışı bırak kısmına tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman karşımıza bu şekilde bir yer gelecek. E, buradaki tikleri falan kaldırmamıza gerek yok. Direkt e, şuradan Windows güvenlik duvarını kapata e, geliyoruz. Aşağıdakinde de aynısını yapıyoruz ve tamam diyoruz. Tamam dedikten sonra Windows güvenlik duvarımız kapanmış oluyor. Bunu eğer hani ihtiyacınız olduğunda, olduğunda yapmanızı, o ihtiyacınızı hani gördükten sonra diyelim serverdasınız, Minecraft'a girdiniz. E, Minecraft'tan çıktığınız zaman tekrar açmanızı tavsiye ederim. E, nasıl açacağız tekrar? Yine aynı şekilde aynı yere geri geliyoruz. Güvenlik duvarını aşı işaretliyoruz. Tamam diyoruz ve güvenlik duvarımız açılmış oluyor. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır.